Aa, soğuk ne güzel. Evet, merhaba arkadaşlar. Şu an Duygu ile beraberim. Evet Duygu, kendini tanıtır mısın öncelikle?
Merhaba arkadaşlar, benim adım Duygu, soyadım Ertekin. Ee, Harkov Politeknik Üniversitesi'nde hazırlık eğitimimi bitiriyorum şu an. Çok az kaldı, yani iki hafta kadar bir şey kaldı. Oradan sonra e, önümüzdeki sene Eczacılık bir fakültesi birinci sınıf öğrencisi olacağım.
Evet Duygu, bize buraya gelme kararını nasıl aldığını açıklar mısın?
Benim çok ani oldu aslında. Arkadaşlarımın tavsiyesiyle de e, Batı Akdeniz firmasıyla anlaştık, görüştük. E, Türkiye'de ilgilenen kişilerle onlar bize anlattılar neyin nasıl olacağını, süreçleri falan. Ondan sonra bölümüme karar verdim. Sonra hemen geldik zaten bir ay içerisinde falan. Okula başladık.
Ukrayna'ya gelirkenki en büyük kaygın neydi?
Buraya gelirken açıkçası iki şeye karşı kaygım vardı. Birisi yurdum, birisi de dili nasıl yapacağız, çözeceğiz gibisinden. Yurdumda bir sıkıntı yaşamadım. Dili de zaten Ukraynaca hazırlık aldığım için bir şekilde üstüne düşerek şu an yani daha iyi seviyeye getirdik. Zaten burada herkes yabancı olduğu için alışmanız ve dilinizi geliştirebilmeniz açısından daha yararlı oluyor.
Geldiğin zaman alışabildin mi? Etrafa alışma sürecin nasıl oldu?
Ben etrafa çok çabuk adapte oldum. Ee, çünkü Harkov güzel bir yer yani. Okulum ve yurdum merkezi yerlerde oldukları için ulaşım bakımından da bir sıkıntı yaşamadık. Yaşamadım yani ben. O yüzden ortama alışmam da kolay oldu. Zaten yurttaki arkadaşlarım da çok iyilerdi. Biri sen olmak üzere. <laughs> Arkadaşlarım da iyi olduğu için o yüzden çabuk alıştım ben.
Okuldaki eğitimden memnun musun?
Evet, eğitimden memnunum. Hocalarımız da zaten çok iyiler ve sadece hani Ukraynaca ya da Rusça değil, İngilizce falan da konuştukları için rahat bir şekilde anlaşabiliyorduk okulda. Ee, ve hani bir sıkıntımız falan olduğunda da ilgileniyorlardı. Özellikle sen de biliyorsun. Hani bir sıkıntımız olduğunda da ilgilendikleri için iyiydi. İyilerdi.
Peki şehir hakkındaki düşüncelerin neler?
Harkov çok güzel bir yer bana kalırsa. Yani ben küçük bir yerden geldiğim için de bana güzel geliyor olabilir ama ben çok beğeniyorum yani. Burada olmayı seviyorum. Buradayken ayrı bir mutluyum. O yüzden Harkov'a gelmelerini tavsiye edebilirim.
Ee, katıldığın için teşekkür ederim Duygucuğum.
Ne demek, benim için bir zevkti.
Vakit ayırdığın için.
Biz, biz de bu videolarla yani <clears throat> buraya gelmek isteyen öğrencileri bilgilendirmiş oluyoruz.
Kendine iyi bak, odada görüşürüz.
Onlara yardımcı olmuş oluyoruz.
Umarım yardımcı olabiliyoruzdur size.
Yani sizlere iyi bilgiler aktarabildiysek ne mutlu bize.
Ee, hoş geldin öncelikle. Bize kendini tanıtır mısın?
Hoş bulduk. Merhaba, ben Bora. Ee, yirmi yaşındayım.
Bize hangi okulda olduğunu, hangi bölümü okuyacağını ve hangi dilde eğitim gördüğünü söyler misin?
Harkov Politeknik Üniversitesi'nde hazırlık öğrencisiyim. İşte benim de hazırlığım yeni bitti. Ee, önümüzdeki sene bilgisayar mühendisliği okuyacağım ve bölümüm İngilizce.
İngilizce eğitimden memnun musun?
Evet, memnunum çünkü şöyle ki hocalar gerçekten çok tecrübeli ve hani her konuda yardım etmeye çalışıyorlar. Yani onun dışında zaten danışmanlarıma da hani bu soruyu ben sormuştum ilk geldiğimde. Yani ben İngilizce eğitim alacağım ama e, bu okuldaki öğretmenlerimiz tecrübeli mi tarzında bir soru sormuştum. E, danışmanım da sağ olsun, Batı Akdeniz'le geldim ben bu arada. Onlar da sağ olsun dedi, evet problem yok, bütün hocaları neredeyse tanıyoruz. Onun için e, herhangi bir problem yaşamadım. Herhangi bir e, korkuyla gitmedim. Onun dışında eğitim gerçekten çok, yani hocalar gerçekten çok deneyimli eğitim olarak. Yani İngilizceleri de iyi, anlaşabiliyorsun çok rahat bir şekilde.
Peki şu an nerede kalıyorsun?
Ya şu an ben ilk başlarda geldiğimde e, yurtta maalesef yer bulamadığım için danışmanıma söylediğimde sağ olsun çok yardım etti. Onunla beraber bir ev bulduk. Şu an oradayım.
Peki e, evden okula giderken bir ulaşım sıkıntısı çekiyor musun?
Ya şöyle şansıma hani e, her şeye çok yakın. Hani mesela evden merkeze benim yürüyerek on dakika falan sürüyor. on beş dakika sürüyor. Metro beş dakika. Hani her şeye çok yakın.
Zaten burada her yer yürüme mesafesi.
Evet, evet,
Onda bir artısı var. Bu şehrin
evet, evet kesin.
yoğun hava şartları seni etkiliyor mu?
Ya şöyle ki beni hani yoğun hava şartları fazla etkilemiyor. Çünkü ben e,
Biraz bana doğru gel.
İstanbul'da da hani fazla üşüyen biri değildim. Hani herkes mont giyerken ben ince bir sivit üstüne hırka, hırka da hani hırka giydiğimde ayıp olmasın diye giy- giyiyordum yani. Hatta beni lisede kalorifer diye de şey yapıyorlardı, anıyorlardı. Hani buraya geldiğimde eksi ona kadar aslında fazla üşüdüğüm söylenemez. Ama <laughs> eksi on ve sonrası hele ki Şubat aylarında çok e, bir üşüme geldi bana da.
Onun dışında hani bence iklimleri tam gerçeğini yaşıyorlar. Yani soğuğu gerçekten çok soğuk, yazı gerçekten çok sıcak.
Şu anda olduğu gibi.
Evet.
Bu videoyu izleyen arkadaşlara söylemek istediğim bir şey var mı? Bir tavsiye buraya gelirken ya da buraya gelmeyi düşünen arkadaşlara.
Arkadaşlar danışmanınızı kesinlikle çok e, detaylı bir şekilde araştırıp öğrenin. Ben şahsen bayağı detaylı araştırdığımda burada hani benim e, daha önceden gelen arkadaşlarım da var okuyan ve hani hepsi Batı Akdeniz'i bana tercih ettirdi. Hani herkes bana Batı Akdeniz'i önerdi. Ben de Batı Akdeniz'i öneriyorum çünkü her konuda gerçekten çok iyi destek oluyorlar. Onun dışında hani e, ilk geleceğiniz zaman kesinlikle hava durumuna bakın. Onun dışında hani fazla bir e, tavsiyem yok aslında.
Bu videoya katıldığın için teşekkür ederim.